Mikrofonu aç.
Aa öldüm.
Mikrofonu aç. Neyse sen yapayım. Neyse.
Selamünaleyküm. Duyan var mı?
Vardır da. Ya küfür etme ha. İyi bak.
Evet.
Tek amacımız bunu çıkarmak. Abi zor ya. Bu nasıl bir şey ya?
Adamlar yukarı pusuyor. Dikkatli olalım.
<laughs> Güven pusuyor. Eee. <laughs>
Pustu bölgelere bak ya.
Yağmur yağıyor. Şimşek çakıyor. Hemen yatağın altına saklandım.
Ki.
Sen.
Ya ya.
<laughs>
Ya git ya. Aa, aa. Bok gibi oynuyor bu oyunu ya. Bu oyunu bırakalım.
Yok yok oğlum, iyi oynuyoruz. Neden biliyor musun? Bazen düşük silah yüksek silah alabiliyor. Benim elimde on altmış var, adamların elinde.
Oha oha.
O nasıl oynuyor?
Hadi dikkatli ol. Hadi alalım. Al. Ya. Öldürürüm o.
<laughs> O, o nasıl jumpscare ya?
Oho, adam. Onun canını
<laughs> Freni geldi. <laughs> Yatağın altına saklanıp bir daha çıkıyorsun. Uy. Ölmedi. A F K kaldı manyak. <laughs>
Aa, adamın hepsini öldürüyorum ya.
Çınar izlenme sayısı değil de çok keyifli oluyor.
Ölen sayısı değişiyor. Belki
İzleme izleme merak etme. Ben arka, arka plana ben müzik de koymayacağım. Yok.
Ya arkada adam geliyor. Yardım etsene.
Gelmeyiz.
Bıçak var. Bıçak. Bıçak mı?
Adamların doğduğu yere yakın tutabiliriz aslında. Kontrol sağlayabiliriz.
Ama buna bak şunu şunu.
Bak adamlar doğduğumuz yerde tutuyorlar. Ama biz bunu yapmayacağız.
Aa.
Çünkü bu bot taktiği.
Hmm.
Oy! Kanalım çok izlenmiyor. Çok uzun videoları sevmezler.
Of ya ölmüyorlar bunlar.
Short videolarım var benim. Çınar biz Çınar iki kişi oynuyoruz.
Adamlar A V M girdi. Ne?
<laughs> İki kişi oynuyoruz. Çok sevimli.
<laughs> Ay ne oluyor ya?
İki kişi oynuyoruz şu anda.
Ne?
İki kişiyiz bak.
Yine Allah belanı.
Sonra iki kişi oynayalım, tamam mı? Bunlardan skor kasacağım ben. Skor kas.
Hadi base atıyor. Aga magin like.
Arkadaşlar ikiye dört oynuyoruz. Çok keyifli. Mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa yardım et. Ya bir sıkıla haberin var mı?
Hayvan gibi sıktı ya.
Aa yemiyor yemiyor yemiyor. Kafadan yemiyor. Hadi Osman Ali. Aa.
Oğlum adamlar doğduğumuz yeri kuşattı.
Yok bu oyun. Bok gibi oyuncu ya.
Bunlar bok gibi değil. Biz az kişi kaldık. Bize bize adam gelmesi lazım. Biz dörde iki biz dört ben dörde iki oynayamam.
Öldük lan. Ben de bu ne?
Doğduğumuz yerde pusup oynatmıyorlar. Bunlar zorlu şartlar altında oynamayı öğrenmemiz lazım.
Aa.
Ha? Ben çıkıyorum ya. Sen dur orada. Uy.
Yardım et yardım et, ben ölüyorum burada, yardım et.
Ben çıkıyorum. Bye bye.
Nereye?
Oradan. Orada durmayacağım.
Hadi çık hadi çık, hızlı çık ya.
Uy uy.
Ölmüyorlar, yardım et.
ikiye dört oynuyoruz. Büyük adamlık. Abone.
Ya izin vermiyorlar çıkamamıza, yardım et.
<laughs> Millet videoyu çok gülecek. Çınar komik konuş komik.
Adam ol. Adamın gidiyor.
Onu vurdun mu sen?
He.
Beyninden vurdun mu? Uy ben de beyninden vurdum.
Tüh bak. Pusacağım burada.
Oha. Uy nasıl
Mal sana mal sana.
Adam bıçak attım. Bak. Çınar çok keyifli. İki kişi değiliz artık. Bize biri geldi. Ben bunu aldım. Ben lider oldum. Gameplay'ler sarıyor ha.
Adam ol.
Ben bundan sonra Standoff iki de çekeceğim ha. Sadece Brawl Stars kanalı olmayacak.
Aa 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 öldü lan.
Brawl Stars daha fazla isterseniz bir de oyuncak bebek de oynayacaksın onu da. <laughs> Oyuncak bebek.
Git lan oyuncak bebek ne ya.
Cici cici. Çınar, Çınar izleyenler çok gülmüştür.
Ben ne yaptım orada? <laughs>
ikiye dört oynuyoruz ya bir de.
Aa öldüm lan, yardım et.
Olabildiğince komik konuş. Amacımız oyunu kazanmak değil, eğlenceli videoyu çıkarmak.
Kanka bok gibi oynuyorsun.
Yoksa kazanmışsın sadece görev.
Hadi.
Uy. Evet sayın seyirciler, Yozkan tüfeği aldı gidiyor. Karşısında sporcu var. ona dokuzdu maç. Yozkan beyninden vurdu. Adamın cesedi uyuştu. Yozkan geliyor. Yozkan rakibi karşısına mı alacak? Galatasaray karşısında Beşiktaş şike var.
Gir aslanım gir.
Ah.
Yallah ya bismillah. Boşun arkadaşlar.
Çınar deseni nasıl? Baksana.
Dışında.
Sen benim desenim baksana. Çınar bu ne? Bir baksana ya.
Piu.
Çınar. Bebeği yedi golde aldım. Oy. Çınar adam, biz neden öndeyiz biliyor musun? Adamlar az kişi ya, biz daha çok kill alabiliyoruz. Çınar sana bir şey soracağım.
Ha.
Biz iki kişiyiz, karşı taraf beş kişi. Kim daha fazla kill alma ihtimali var?
Hı.
Bizim. Biz biz dört kill alabiliriz, onlar iki kill alır.
Aa.
Biz adamlardan daha hızlı gidiyoruz.
Ama bizim adam doldu. O bizim adamın hepsi ölüyor ama.
Ben şu anda on üçüm. Ah.
Adamın otuz yedi canı.
Oyna bakayım.
Hmm, gir hadi. Allah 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 Allah. Allah.
Bu mallar da oynaması zor bak merak etme. Uy.
Havadan vurdu adam.
Arşiv bitti ya. Of.
Bekle oğlum. Geber, geber.
Çınar. Mallar da, mallar da oynaması zor.
Bir vuramadım şunu.
Dikkatli ol.
Bak bana. Bak bana. Bıçak yiyecek haberi yok.
Bence biz burada duralım. Buradan da gelebilirler. Ben on dördüm. Ben sakince
Aa, aa. E yardım edin bana.
ne diyoruz işte kanka?
Gir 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 gir.
Kanka iki, iki, ikimizden biri Çınar, birbirimize destek olalım.
Gir lan. Gel gel gel.
Bak ikimizden biri kazanır. Uy. Oğlum ben oğlum Lilith'ten bile daha iyi oynadım be.
Aa. Aa.
Lilith böyle oynuyor işte. Sonra onu beğenin. Ben daha iyiyim oğlum.
Bok gibi.
Biz sadece Brawl Stars kanalı değiliz. Ben artık her oyun oynayacağım, söz.
Hmm.
Abone olması, beğenmesi sizden. Her oyunu çekmesi, vakit ayırması bizden.
Ana. La biz deniyoruz, fark ettin mi?
<laughs> Arkasından arkası.
Bizi fark ediyorsun.
Çınar çok var mı arkasından vuruyorum.
<laughs>
Adam öyle yere bakıyor. Doğduğu yerde pusuyorum. Aa, komiklik var. Öldüm. Çınar yalnız güzel oldu ha.
Kanka vur. Botlar vurma artık.
Çınar insanlar çok büyüktür ya.
Böyle.
Beyninden beyninden vur. Bak şimdi beyninden vuracağım.
Ben vurma alamam.
Beyni. Arkadaşlar mahalle maçında şimdi alıyor Oğuzhan gidiyor. Oğuzhan. Karşısında Real Madrid var.
Hadi gir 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 gir.
Kaleciyi çalımlayabilir mi? Kaleyi karşısına aldı.
Hadi.
Bir vuracak. Keskin nişancıyı indiriyor.
İnsan abinin dostlar.
E-spor takımına bir sayı daha kazandırıyor.
Aha.
Master Yavuz E-spor. <laughs> Oğlum nasıl oynuyorum?
Bok gibi oldu.
Direkt kafadan vuruyorum ya.
Aa. Aa. Çıkın.
Millet arkadaşlar, millet benim gibi oynadığı için hani canınızı sıkmayın. Zamanla en iyi olursunuz siz. Bir de bıçaklamam yok mu?
Şakalar.
Aa, bıçaklamadım. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Her gün böyle çekelim ya çok.
Eğer Çınar'la V S atmamı istiyorsanız
Gel V S atalım ince adamsın.
ama
V S istiyorum hadi senle.
tamam. Çınar'la biz V S atacağız bir sonraki videoda. Ama devamı için orada elli like isteyeceğiz.
O ne lan? O ne lan? Adam bana bıçak çekti kafası.
<laughs> İnsanların aklına saçma saçma şeyleri getir. Çok hızlı, çok iyiler. Çınar.
Adamın kafasından alırım abi ben şöyle.
Yalnız maç bitti. Ben birazdan maçı bitireceğim ki.
Adamsın. Bir alamıyoruz artık.
Aa, iki, iki kill aynı anda aldım.
Yürü lan. Yürü lan.
Bitti ki.
Aa bıçak yedim. Adam pusuyor lan.
Ben oyunu ben bitiriyorum.
Bitir artık.
Oyunun uzaması
Kanka bana bak.
çok doğru oynadım.
Girdim girdim girdim.
Ben bu oyunu çok oynuyorum kanka.
Girdim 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 girdim.
Ondan işin sırrı çok oynamak. Ben öğrendim. Çok oynadıkça gelişiyorsun.
Daha kısadan aha bıçakta.
Yani hassasiyet ayarlarından çok oyuna alışmak önemli. Ben bu haritayı çok oynadım. Görev kasıyorum ya. yetmiş beşe kadar geldim ben geçen sezon. Tecrübeli bir oyuncuyum. Millet beni kenara atmasın. Rekabetçi kasardım da. Görevim var.
Aa. Hadi. Hadi.
Maç bitti.
Oo.
Aaaa, Robert Eyvallah.
Sus lan. Hadi V S.
Bu kadar için çok teşekkür ederim. Ee, gameplay yaptım. Mutlaka abone olmayı unutmayın. Ee, destek olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Bekle.